Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım bakış testlerinde neredeyiz? Kenarortay test 1. Nihayet kenarortaya kavuştuk. Soru 1'de diyor ki ABC üçgen eşitliklerim şekil üzerinde 9, 11, x, y, x ve y kaçtır? Şimdi net olarak ikisinin de kenarortay olduğunu, AD ve CE'nin kenarortay olduğunu görüyorsam o zaman bu ikisinin kesişim noktası olan G noktasının ağırlık merkezi olduğu çok nettir. Ağırlık merkezinin bana verdiği güzellik kenarortayı 2'ye 1 oranda bölmesiydi. Yani AG 9 ise burası 9 bölü 2, GC 11 ise burası 11 bölü 2. X artı Y kaçtır diyor. Yani bana diyor ki 11 bölü 2 ile 9 bölü 2'yi toplar mısın? Abi 20 bölü 2 paketledim 10. Geldim soru 2'ye. ABC üçgen AD eşit CD. Okey baba. O zaman BD kenarortay. 2PG eşit AG. Yani şu uzunluk M birimse şu uzunluk 2M birim. Oo çok iyi. O zaman demek ki burası bu G noktası ağırlık merkezi abi. Hem 2'ye 1 oranı var. Yani AP'nin kenarortaylığı da bu şekilde ne olmuş oldu? Garantilenmiş oldu. O zaman G noktası eğer ağırlık merkezi ise ve BG uzunluğu 8 ise abi şuraya da 4 yazacağım. Özür. Oraya da 4 yazacağım. Oraya 4 yazarsan ne oldu abi? Benden ne istiyor? BD uzunluğunu. 8 artı 4 12 ile yapıştırmış olurum. Soru 2'yi ve 3'e geçiyorum. Bir adet dik üçgenim var. 21 birim uzunluğuna sahip bir hipotenüsüm var. G noktası bu üçgensel bölgenin ağırlık merkeziymiş. Çok iyi. Şimdi biz ne demiştik az önce? Dedik ki abi madem burası ağırlık merkezi, ağırlık merkezinin kenarortayı bölme oranı 2'ye 1'di. O zaman buraya x yerine 2a yazalım. Şurası da a olsun. Yani ne oldu burası? 3a. Dik üçgende kenarortayı seviyorum. Niye? Çünkü bana muhteşem üçlü veriyor. Yani bu kırmızı uzunluk 3a ise abi burası da 3a. Haliyle yan tarafta 3a. Yani buraya ne demiş oldum? 6a. O zaman 6a'nın 21 olduğu yerde x yani 2a nedir? 3'te 1'i baba. Yani 7. Hatta şöyle bir özellikle sıkıştırabilirsin. Orası x ise hipotenüs 3x'tir abi. Nasıl bir özellik? Şöyle. Şunu kenara çektim. Dedim ki abi şu 90 ise şurası ağırlık merkezi ise burası x ise şurası 3x'tir bir zahmet. Soru 4'teyim. ABC üçgeninde bir adet dikme var. AG'de doğrusal 13 ve 8 birimlik uzunluklarım var. G noktası ağırlık merkeziymiş. Müthiş. G noktası ağırlık merkezi ise abi bu kenarortaydır. Yani şu minnak parça şu minnak parça eşittir. G noktası ağırlık merkezi ise AG uzunluğu 8 ise burası 4'tür. Yani komple AD ne oldu? 12. O zaman abi 5, 12, 13. Yani burası da 5. Müthiş. Ana BC kaçtır diyor. 10. Paket.
Evet, soru 5'teyim. ABC dik üçgen, ADEF dikdörtgen. Abi bu dikdörtgen ise o zaman AD uzunluğu ve AF uzunluğu da bende mevcut. Hatta köşegen uzunluğu da mevcut. Dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Şimdi burası dikdörtgense 8, 15, şurasına 17 diyeceğim. FD de 17 ama bir işime yaramaz, kalsın. Şimdi bir takım bilgiler vermiş ve kıymetli bilgi şurada. E noktası ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezi. Hacı burası ağırlık merkezi mi? Evet. Dik üçgen mi bu? Evet. O zaman az önce verdiğim özellikle yapıştırıyorum buna. Diyorum ki abi sen 17'nin 3 katı olmalısın. Yani 51 diyor. A şıkkını paketliyorum. Soru 6'dayım. ABC dik üçgeninde kesişim noktası G diyor. Diklik verilmiş 2 adet. GE2. Gene G noktası üçgensel bölgenin ağırlık merkezi. O zaman buraya 2 yazan adam şuraya 4 yazmalı. Nasıl devam edeceksin hoca? Abi burada bir öklit yazacağım. Burada yazacağım öklit bana h kare eşittir p çarpı k der. Yani buraya h diyeceksem h'ın karesi 4 çarpı 2 bir başka deyişle 8. O zaman h ne olur? Kök 8 bir başka deyişle 2 kök 2. Şimdi biz buna ne demiştik? Ağırlık merkezi demiştik. Evet. Niye düşündüysek. O zaman AG uzunluğu 2 kök 2 mi? Evet. Az önce verdiğim özellikle BC uzunluğu da bunun 3 katı deyip otomatik C şıkkını paket yapacağım. Veya şöyle de diyebilirsin. Baba orası 2 kök 2 ise burası kök 2. Yani bu uzunluk komple 3 kök 2. O zaman muhteşem üçlü. Yani burası da 3 kök 2 ve 3 kök 2. Toplamcıkları da 6 kök 2 yapar ama abi 1'e 3 oranını hatırlarsan gömersin. Neredeyiz abi? 7'deyiz. ABC üçgeninde CD açıortay. Doğrusal diyor. 7, 8. Oo süper. G noktası gene üçgensel bölgenin ağırlık merkezi. O zaman CD kenarortay. Okey. Ana kız bir de açıortaymış. O zaman diyorum ki aynı zamanda yüksekliktir. Aynı zamanda üçgen ikizkenardır. O zaman DG uzunluğu eğer 8 ise buraya 16'yı çakacağım. Yani CD uzunluğu olacak 24. DB'ye 7 demiş. 7, 24, 25. Yeminime Kur'an çok iyi gidiyoruz. Yanda ABC dik üçgeni biçiminde bir karton vermiş. Bunun iki tanesini aşağıdaki gibi çakıştırıyorum. Buna göre OK kaçtır? Şimdi hacı bunların dik kenarları 6'ya 12. O zaman diyorum ki demek ki şurası 6, komple 12, yani burası da 6. Müthiş. O zaman benzer atraksiyonu şurada da yapabilirim. Şunu uzatacak olursam bunun da bana sunacağı 6'ya 6 gibi güzellikler. Ana güzel. Şimdi ne alaka hoca? Abi şunu da yaparsam köfteyi çakacaksın bence. Şu iki uç noktayı birleştiriyorum. Bu iki uç noktayı birleştirince şunu görmen lazım. Atıyorum buna M, buna K diyeyim.
MK'yı da niye seçtiysek neyse. Bu MOK üçgeninin K noktası MOK üçgeninin ağırlık merkezi olacak. Çünkü bu MP ve KL birer kenarortay, onu görmüşsündür diye düşünüyorum. Evet, gördüğünü varsayıyor ve yürüyorum. Abi K noktası eğer bu dik üçgenin, bahsi geçen bu dik üçgenin eğer ağırlık merkezi ise ki öyle. O zaman bu dik üçgenin ikizkenar dik üçgen olduğunu da görmüşsündür. Kenar uzunlukları MO ve KO 12'şer birim. O zaman hipotenüs cihazımın 12 kök 2 olduğunu görüyorsun. Abi dik üçgen mi gene? Evet. OK uzunluğunu mu soruyor? Evet. Ne demiştim? Hipotenüsün 3'te 1'i paket. Vallahi çok iyi. Bu testte çok hızlı aktık. Çok fena aktık. Önümüzde ne var? Kenarortay 2. Kenarortayda da 2 tane testim var. O ikisini de tamamladıktan sonra kenarortayla da ayrılacağım. Elveda diyeceğim kenarortaya. Seninle bir daha artık herhalde seneye görüşürüz diyeceğim. Sağlıcakla kalın. Beğenin, paylaşın, abone olun. Kanalın linkini, videoları şuraya buraya atın. WhatsApp gruplarına, sınıf gruplarına, Gossip Girl gruplarına filan bir yerlere atın yani. Atın ki biz de büyüyelim abi. En yakın zamanda görüşmek üzere.